Olduğumuzu bilmiyor.
Arkadaşlar şöyle.
Öğrenir tabii. Züleyha Hanım nerede gelinimiz? Katılmayacak bize herhalde. Ay, çok rahatsız, rahatsız.
Arkadaşlar kestim.
Ee, bugün ben gelmeyeyim anneciğim dedi.
Ee, gelin size odamı göstereyim. Odam azıcık karışık bu arada. Değilmiş. Sadece bakın. Şurası karışık. Ah. Bir de burası. Ben böyle şeyleri çekmeyi çok seviyorumdur herhalde. Bilmiyorum. Tuvalete girmek istemem asla.
Maşallah iyiydi.
Hayır. Gıcık olurum.
Hatta yanında Hilal Hanım da vardı.
Hmm, gıcık olurum yani arkadaşlar tuvalete gidersem. Burada da benim bakın oyuncaklarım var.
Beni dinliyor mu bu kız ya? Bak hasta hasta sokağa çıkmış. Ne olacak bu gençler böyle? <laughs> Hay Allah.
Sonsuz.
Ee, konaktan taşındıklarını söyledi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Bunlarda da nasıl yemedik, yemek yedik.
Daha yeni bir ev bakıyorlarmış.
Size gösteremiyorum maalesef.
Aa öyle mi? Nerede bunlar acaba Hünkâr Hanımcığım?
Burada benim